Sonuç itibariyle o zaman demek ki ben fiziksel, yani proseslerde eksik olan şeyleri tamamlayabilirim. Yani fiziksel sindirimi blender yardımını alırım.
Değil mi?
Kimyasal sindirimi yemeği daha fazla pişirerek onları daha e, parçalanmış hale getirebilirim. Peki hocam e, tat duygusu ne olacak? E, peki hocam koklama duygum çok kötü, onlar ne olacak?
Dokunma duygusu.
Dokunma duygu keyif almıyorum, elimi kaldıramıyorum onlar. Buralarda da artık otomatizmadan ziyade aklımı kullanacağım. Günün sonunda gene siz dediniz ya before after'ı, günün sonunda iki bin dört yüz kalori alıyorsam da ben o kaloriyi tatlı da olsa tuzlu da olsa tadı alabilsem de almasam da o miktarı kaloriyi içime aldığım sürece sorun yok.
Evet.
Demek ki bilinçli ben bu görevi yerine getireceğim diye bir görev edineceğim.
Evet.
Zevk esasına göre değil, görev esasına göre yapacağım.
Görev esasına göre.
Bu öyle. Peki hocam neler yiyebilirim, neler içebilirim diye soracak olursan bir kere gene standart. Proteinimi alırım, karbonhidratımı alırım, yağımı alırım, vitaminimi alırım, mineralimi alırım. Bu beşliği alırım. Protein, tabii ki proteini gene sindirimi kolay olan proteinleri alırım. Mesela ayak paçayı ben çok tavsiye ediyorum. Onun sindirimi de kolay, pişirmesi de kolay noktada. E, karbonhidrat muhakkak yapay glikozlardan kaçınırım. Özellikle fermentasyonu yüksek gıdalardan ziyade biraz daha artık fermentasyonu az olan doğal gıdalara geçerim.
Evet.
Çünkü fermente oldukça yapay gıdalara doğru geçer.
Gıdalar doğru.
Öteki taraftan e, yine yağlar, doğal yağlar, zeytinyağı gibi, belki bir miktar tereyağı ama bu arada a, bu arada dudaklarını yalamaya başladın.
Miktar az olarak.
Demek ağzının tadı da gelmiş.
Evet.
Bu iyi, çok güzel.
Gelmiş.
Vitamin gene doğal vitaminler alırım. Mineral gene aynı şekilde alırım. Bunları zaten başka problemler, programlarda biz uzun uzun anlatmaya hedefleyeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Gelmiş geçmiş olsun demek isterim.
Çok teşekkür ederim. Benim kesinlikle.
Senin söyleyeceğin lafları da duymak isterim tabii sözde. Bir mühendis olarak.
Şimdi evet. Şimdi yaklaşık yirmi dokuz senedir çalışan bir mühendis, bir yani yirmi dokuz senedir çalışan bir mühendis ve nereden baksanız iki bin on yılından beri yönetici olduğum için hani insan psikolojisinden anlamak çok çok önemli.
Direkt bana anlatabilirsin.
Hani az önce söylediğim gibi ameliyat sadece bir proses değil. Bunun evveli ve sonrası var. Ve işlem sırası var. Bu evveli, işlem sırası ve sonrasındaki her bir adım kendi aralarında da proses dediğimiz apayrı adımlara şey yapıyor, yelken açıyor. Bu adımları doğru yönetmek kesinlikle ve kesinlikle doktor ile hasta arasındaki psikolojik diyalogtan geçer. Yani sadece sen şunu içen, bunu içen, hadi bana eyvallah Demek ki bu iş bitmiyor. Dolayısıyla ben hani bana gösterdiğiniz ameliyattan önceki konuşmalardan şu anda e, taburcu oluyorum. Bu son noktaya kadar, ki son nokta değil ama hastanedeki son noktama kadar inşallah her bir proseste, her bir adımda siz bana destek verdiniz. Ve bu verdiğiniz destekten dolayı ben size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum hocam.
Estağfurullah.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Biz de, biz de, biz de sizin uyumunuz için teşekkür ederiz. Ee, bu arada bugün üçüncü gündesin. Arabayı binip Kocaeli'ye geri dönüyorsun.
Evet, kızım da var. Ee, Allah bağışlasın hepimize.
Sağ ol.
Ee, kızımı alacağız Bandırma'dan.
Süper.
Ee, ondan sonra İzmit'e ailecek İzmit'e gideceğiz birlikte.
Ailece çaktırmadan üç günde mideni verdin. Arabayı binip hiç kimse anlamayacak şekilde gidiyorsun.
Ya mideyi verdik ama hocam sayenizde yeni bir hayat kazandım.
Evet. Yani en azından süreci kontrol edebileceğini anladım.
Evet, süreci kontrol edebileceğini anladım. Ee, şimdi mühendis insanlar sayı odaklı çalıştığı için hep sonuca bakar.
Evet.
Hani ben bazıları bana ters anlıyor ama Hatice değil, benim için netice önemli.
Evet.
Mühendisler hep neticeyle görüşür. Yani rakamlar bir buçuksa siz bir buçuğu bulmak zorundasınız. E sonuçta yaşamak.
Evet.
Ben de yaşamanı bulmak zorundayım. Bunun formülasyonu neyse o formüldeki X, Y, Z değerlerini ben doğru yerlerine koyayım ki eşittir sağlık olsun.
Evet. Olsun. Çok süper.
Doğru mu söyledim hocam?
Çok süper anlat.
Ben tekrar ve tekrar, tekrar ve tekrar emeğinize sağlık diyorum.
Çok sağ ol.
Bana ve aileme verdiğiniz destek için sonsuz teşekkürler diyorum. Sadece sizin için değil.
Evet.
Ee, beraber çalıştığımız diğer doktor arkadaşlar, işte burada bana destek veren hemşire arkadaşlara da sonsuz teşekkürler ediyorum.
Sağ olsun. Bu arada nefesini çok iyi yönetmişsin. Ameliyat sonrası bizim verdiğimiz nefes eğitimi çok kıymetli. Dikkatimi çekiyor. Benden daha uzun cümleler kuruyorsun nefesinde.
Ya bir de
Yani bu da çok önemli biliyorsun yani.
bir de yöneticilik misyonum gereği insanları ikna edip motive etme e, görevim var ya, o görevimi en iyi şekilde ikna etmem lazım.
Anlatabilmen önemli. Evet.
Siz bana nasıl bir motivasyon uyguladıysanız e, yöneticilikte aynı şekilde müdürler de alttaki elemanlara motivasyon uygulamalı ki takım ruhuyla çalışıp başarıya ulaşsın.
Evet. Çalışın.
Hocam siz bunu sağladınız benim gözümde.
Evet.
Yani başarı sadece şunu iç, bunu yap, hadi tamam şunu doktora kesin bitsin ile olmuyor.
Olmuyor. Doğru.
Tekrar tekrar emeğinize sağlık.
Sağ ol. Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ olun.
Harikasın, muhteşemsin.
Çok sağ olun hocam. Çok sağ olun.